Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir tripod inceleyeceğiz. Dikey çekimler için aldığım bu tripod, sürekli tripodları değiştirip kullanmamak için ikinci bir tripod olarak aldım. Dikey çekim tripodu olarak aldım ama e, mikrofon tripodu gelmiş. E, umarım istediğim şeyi yapabilirim. Umarım beni mahcup etmez. Evet. Microcase'in Pro Mikrofon Stand olarak geçiyor. Evet. Evet, içerisinde bir Bluetooth uzaktan kumanda gönderilmiş. Bir adet cep telefonunu takmak için yaylı bir aparat gönderilmiş. Şu şekilde. Evet, bunlar çok kaliteli gözükmüyor. Evet. İki adet de üzerlerine herhangi bir şey takıp sağ sol yapabilmek için oynar başlık gönderilmiş. Evet. Evet, şöyle gördüğünüz gibi ayakları açıp kullandığımızda, ayakları açtığımızda sabitlemeye yarayan bir parça. Evet, şu kısmında da uç kısmını hareketli şekilde takmaya yarayan bir kısım. Evet. Ucunda da Evet. Biz şu şekilde kullanacağız. Evet, ben dikey çekimlerde kullanmak için şu şekilde bir aparatım var. Bunu takacağım. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi normalde bunu istediğimiz açıyla indirip kaldırıp altında herhangi bir şeyi incelemek için bir dikey çekim tripoduna sahip olmuş olduk. Evet, aslında gayet kullanışlı görünüyor. Umarım istediğim verimi alabilirim. E, sanırım bunu yerden kullanamayacağım. Çünkü yerden büyük ihtimalle uzunluğu kurtarmayacak. Şuraya bakalım, burası uzuyor mu? Vay, burası da uzuyormuş. Çok güzel. Evet, böylelikle. Oh. Evet.
Evet. Örneğin bu şekilde. Evet, örneğin bu şekilde. Şu ince kısım da uzuyor. Tabii ki e, beklediğim kalitede bir ürün değildi ama çok ucuz. Yani e, tam bir fiyat performans ürünü. E, benim de dikey çekim için tam aradığım bir ürün aslında. Artık e, tripodu bir e, dikey çekim için, bir yatay çekim için kullanmayacağım. Yani hem dikeyden hem yatay üzerinden çekim yapabileceğim. Evin e, duvar kısmına monte edip o şekilde kullananlar var ama ben eve zarar vermek istemiyorum. O yüzden bu şekilde dikey çekimler için kullanmak için bir tripod daha almayı uygun gördüm. Ee, sanırım işimi de hayliyle görecek. Evet, umarım çekmiş olduğum videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yapmış olduğunuz yorumlara en kısa zamanda dönüş yapmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.